Merhaba sevgili dostum. Etrafımızdaki insanlar bize öğüt vermek için, tavsiye vermek için bazen can atıyor olabilirler. Ancak verilen öğütler istenmeden veriliyorsa zaten pek bir motivasyon kaynağı olmuyor. İnsan onu dikkate almıyor ama sen onu ciddiye alsan bile bazen verilen öğütler, öneriler, tavsiyeler sana faydası olmak bir yana daha kötü hissettiriyor ve işi içinden çıkılmaz bir hale sokabiliyor. Bugüne kadar hayatımda aldığım en kötü tavsiyeleri seninle paylaşmak istiyorum ki sen bunları bil ve dikkate alma, en azından farklı bir alternatif olduğunu bil diye. Şimdi gençlik zamanlarımızda elbette biz de aşk acısı çektiğimiz zamanlar oldu. Yani böyle hıçkıra hıçkıra, höyküre höyküre ağladığım zamanlar olmasa da gözümden birkaç damla yaş süzüldüğü ve böyle hasretlik çektiğim zamanlar olduğu zaman arkadaşlarım ya da etrafımda benden yaşça büyük olan insanlar şöyle demişti: ağlama, değmez ona. Onun için niye üzülüyorsun? Onu niye özlüyorsun? Bu bence çok işlevsiz bir öneri, tavsiye. Ya insan o an değer veriyor. Sonrasında zaten daha geniş bir bakış açısına sahip oluyorsun ama o an onun yasını tutmak zorundasın. O gözyaşı, o özlem duygusu yasının bir belirtisi. Eğer sen hiçbir şey olmamış gibi, hiç umursamıyormuş gibi davranıyorsan temelde üzülüyorsundur zaten bir ayrılık olduğu için. O ayrılıklar, o yaşanmamış yaslar başka bir yerde karşına çıkıyor. Benden de bir tavsiye gelecek ama en azından uzatmadığım müddetçe, hayatını çok olumsuz etkilemediği müddetçe üzülebilirsin, ağlayabilirsin, duygularını tutma, bırak aksın gitsin. Yani buna dikkat etmek gerekiyor. Her zaman mutlu olmalısın, güzel düşünmelisin, güzel gören, güzel düşünür, güzel düşünen şöyle yapar vesaire. Şimdi her zaman mutlu olmak ne kadar mümkün ki? Hatta bu konuda her zaman mutlu olmaya çalışmak tam tersi bir etki yaratıyor. İnsan doğal olan kaygı, korku ya da bazen böyle hüzün gibi duygularını bastırıyor, böyle derinlere itiyor. Bu da insanın daha kötü hissetmesine sebep oluyor. Biraz önceki özlem duygusu gibi. Her zaman mutlu olmak zorunda değilsin. Bazen hüzne, kaygıya, korkuya da izin vermelisin. Onların sana söylemeye çalıştığı mesajları dinlemelisin. Şimdi iş konusunu kafana takıyor olabilirsin, ilişki konusunu kafana takıyor olabilirsin, maddi konular olabilir ve sen bunları düşünürken bazen bunalırsın. Yani her şey üst üste gelir ve orada yanına yanaşan birisi gelir der ki takma kafana. Kafana tokadan başka bir şey takma. Vay be, nasıl düşünmedim ben bunu? Tamam abi, takmıyorum bundan sonra. Keşke mümkün olsaydı. Yani hayatta bazı şeyleri bazı dönemler takacaksın ki bu senin kaygı seviyeni biraz yükseltecek. Sonrasında çözüm arayışına gireceksin. Sıkıntı şu: eğer bir mevzuyu kafana çok takıyorsan o senin aslında o konuda çözüme gitmeni, eyleme gitmeni söyleyen bir işarettir. Ama oturup takma kafana demekle mevzular düzelmiyor. O düşünceler kolay kolay gitmiyor.
Geçmeyen düşüncelerin, takıntıların çözümü eylemdir. Sevdiğin bir yakınını kaybetmişsindir, yas tutuyorsundur, ağlıyorsundur, üzülüyorsundur. Kolay değil yani birini kaybetmek ya da bir trafik kazası yaşamışsındır, bir hastalıkla mücadele ediyorsundur. Hayatın bin bir türlü derdi var. Yani hangi biri seni üzmesin ki? Yani böyle bir durumda birisi gelip güçlü durmalısın, herkese örnek olmalısın. Neden ki? Ben mücadele ediyorum onunla. Ben hep şöyle düşünürüm. İnsan kendi derdinin yalnızıdır. Yani etrafında bir sürü insan oluyor olsa bile o dert biraz bizi yorar. Sadece işte güçlü durmak. Neden? Bazen zayıf olursun, bazen aciz hissedersin. Oturup her yerde güçlü durmaya çalışmak insanı ruhsal anlamda çürüten şeylerden bir tanesidir. Buna da dikkat etmelisin. 80'ler dizisinde bir anne vardı. Belki hatırlarsın. Orada hep şey derdi birisiyle tanıştığı zaman sigortalı bir işte çalışıp çalışmadığını söylerdi, sorardı. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bazı insanlara göre işin varsa, maaşın varsa, karnın doyuyorsa aman dikkat çekme, aman sorun çıkarma, aman Ali Rıza Bey ağzımızın tadı bozulmasın, aman fikirlerini söyleme. Ya bu da iyi bir tavsiye değil. Sen orijinal bir insan olabilirsin, bazen aykırı davranabilirsin. Kendin olmaktan vazgeçme. Bence en güzel tavsiye olurdu. Oturup ortama uyum sağlayan bir pencere önü çiçeği olmak değil. Asla pes etme hiç sevmediğim önerilerden bir tanesi. Şimdi bir konuda bir mücadeleyi ortaya koyuyorsun. Gerçekten uzun süre uğraşıyorsun ama olmuyor. Olmaması da sence bir mesaj olabilir mi? Hep daha önce bazı videolarda söylemiştim. Hayallerine aşık ol ama onu saplantı haline getirme. Şimdi bir konuda uğraşıyorsun. Belki o konuda yetenekli değilsin. Belki o konunun zamanı gelmemiştir. Ve sen onunla uğraştığın müddetçe olmuyorsun. Şimdi burada bir yol ayrımı var. Ya o işi bırakacaksın, pes edeceksin, başka bir mevzuyla uğraşacaksın. Belki de o geçtiğin başka bir mevzuda daha başarılı olacaksın. Ama eğer bir konuda durmadan durmadan pes etmeme modunda olursan hem ruhsal açıdan çok yorulursun hem de o bir saplantı haline gelir. Hayatının geri kalanını yaşayamaz hale gelirsin. Yani yeterince uğraştığını düşünüyorsan bence pes etmekte hiçbir sıkıntı yok. Bir diğer işe yaramayan tavsiye de büyük düşün, büyük hayallerin olsun. Hedeflerini yüksek tutarsan ona ulaşamazsan bile o yolda yine yüksek yerlere ulaşma şansın artar. Ancak büyük hayallere ulaşma çabası ya da hedefinin çok yüksek olması bizi gaza getirmekle beraber, yolun başında başlangıç motivasyonu vermekle beraber sonrasında günlük hayatın küçük işleriyle uğraşırken bizim motivasyonumuzu düşürür. Şunu bilmek önemli. Hayatının, zihninin %10'unu büyük hedeflere ayırabilirsin. Arka planda o bir yerde asılı durabilir. Ama zihninin, emeğinin, çabanın %90'ını küçük işlere vermen lazım ki o küçük işlerle büyük hedefler oluyor. Ha sonrasında ne olur bilemeyiz. Belki gerçekten çok iyi yerlere getireceksin. Ama küçük işlerin insanı olmaktan çekinme. Kontrol edebileceğin alanla dair Planlar yaparsan bu daha gerçekçi olacaktır. İlişkiler hakkında verilen kötü tavsiyelerden birisi de aşk her şeye yeter. Aşık mısınız? Gerisi tamam, her şey hallolur. Ama aşk bir başlangıç motivasyonudur. Aşk yolun başında hissettiğimiz bir hormonal havai fişek gösterisidir. Öyle hissedersin, karşı tarafa inanılmaz bir çekim hissedersin, cinsel güçler, arzular, beklentiler hepsi bir araya girer ve o anda karşındaki insan sana karşı en uyumsuz insan olsa bile onunla bir ömür geçirebilecekmişsin gibi hissedersin. Ama maalesef ki o baştaki havai fişek gösterisi bir süre sonra biter ve gözünün önündeki perde iner, karşı tarafı olduğu haliyle görmeye başlarsın. Burada şunu fark edersin, aşk yetmiyormuş. Karşı tarafla uyumlu olman lazım. Karşı tarafla bir şekilde birbirine saygılı olman lazım ve ilişki için emek vermen lazım. Sadece karşı tarafın değil ya da sadece senin değil, ikinizin de emek vermesi lazım. Aşk güzel bir başlangıç motivasyonudur ama uzun vadede uyumlu olmak, emek vermek çok daha önemlidir. Hani derler ya, bu devirde arkadaş babana bile güvenmeyeceksin. Öyle mi gerçekten? Yani güvenmezsek ilişki kurabilir miyiz? İş yapabilir miyiz? İnsani gelişimlerin, girişimlerin her birinde güvenmek gerekiyor. Yani güven olmadan biz sadece bir odanın içinde hiç hareket etmeden yaşamamız gerekirdi. Seviyor musun? Ona güveniyorsun. Aynı zamanda bir risk de alıyorsun. Bir işe mi giriyorsun? Bir ortaklık mı yapıyorsun? Birini işe mi alıyorsun? Her birinde bir parça güven olması gerekiyor. İnsanın diğer insanlara güvenmemesi gibi bir ihtimal olmaz. Diğer insanlardan beklentiye girmeme gibi bir durumumuz olmaz. Her zaman bu var. Sadece burada önemli olan kısım şu. Kaybedeceğin miktarda güven. Yani yarın bir gün her şeyini teslim edersen, her şeyinle o insana güvenirsen bu evet senin için sıkıntılı bir durum olabilir. Ama belli bir ölçüde güven bizim hayatımızı sürdürmemiz için, ilişkiler kurmamız, hayatımızı geliştirmemiz için gerekli olan temel yakıtlardan birisidir. Peki senin bugüne kadar duyduğun, işine yaramayan, sana kötü hissettiren öneriler, tavsiyeler nelerdir? Bunu bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere, hoşça kal.